Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Meraklı. Evet, Meraklı ile beraber Portal Knights oynayacağız. Oyunumuz silinmişti, o yüzden tekrar koyduk ve bu yüzden de en baştan başlıyoruz. Kırmızı saçlı çocuk benim, sarı saçlı çocuk da Meraklı. Evet, bu arada ben savaşçıyım, o yüzden de bir kılıcım var. Ben de büyücüyüm arkadaşlar. Hadi gidelim kardeşim. Tamam, işte başlıyoruz. Ne yapalım şimdi? Gel evimize doğru gidelim. Bu arada kılıç da güzelmiş. Tahtadan bir kılıcım var Meraklı. Nasıl güzel olabilir ki? Kıyılıysa görürsün gününü. Kırmadan oynayayım o zaman. <laughs> Çat diye kırılırsa yaratıklara yem olurum. Evet kardeşim, sen onu bir an evvel taş kılıçla değiştir. Evet, öyle yapayım. Evimiz şu tarafta. Bak şurada da bir kale gibi bir şey var. Oraya da giyeceğiz. Orada zindan var. Zindan içindeki değerli şeyleri almamız gerekiyor. Kardeşim bak, şu yazılar gitsin diye şu görevleri bir yapalım, gel. Tamam Meraklı. Şurada papağan var, gel hemen. Yazık ya papağana. Bence de yazık ama papağan koymuşlar oyuna, ne yapabiliriz? Merak etme, bu sadece bir oyun. Bak orada da var. Gördüm kardeşim, gel. Tamam kardeşim, işi bitti papağanın. <laughs> Bitti mi işi, tamam. Zaten odundan kılıcın var, kıyacaksın kılıcını şimdi. Çırak cübbesi için pamuğa ihtiyacımız var kardeşim. Gel Meraklı, ben nerede olduğunu biliyorum. İşte pamuklar bu yada. Bunları kıymamız gerekiyor. Pamuk tohumu. Bunları pamuk kumaşına çevireceğiz. Gelsene, neredesin? Geliyorum. Sana pamuk kalmadı yalnız. Ben hepsini aldım. Olsun, ben de başka yerden toplarım. Şunları da alalım. Bak burada da varmış pamuk. Tamam, sen de onları al o zaman. Tamam, şimdi pamuklu kumaş yapmak için üret diyelim. Evet. Ondan sonra da neredeydi bu? Evet. Güzel. Cübbemi yaptım ben. Hemen giyeyim üstüme. Nasıl giyiyorduk bunu? Cübbeyi nasıl giyiyoruz Meraklı? Heh, tamam, buldum. Tamamdır. Çırak cübbemi giydim ben. Tezgahı ne yaptın? Tezgah nereye gitti ben de bilmiyorum. Bilmiyor musun? Tamam, ben sonra yaparım bir tezgah. Şu evi tamamlayalım mı Meraklı? Hayır örümcek. Daha sonra buraya güzel bir ev yaparız. Hadi gel zindanı bulalım. Olur, zindana gidelim o zaman.
Meraklı zindanda işimiz bittikten sonra hemen mavi geçit taşı parçası toplayalım. Portalı açalım, diğer portala geçelim, tamam mı? Tamam kardeşim. Boş ver Meraklı, gel gel. Bu yerleri zaten görmüştük. O yüzden başka yerlere gidelim. Diğer portallere hemen geçelim. Çok güzel dünyalar varmış bu oyunda. Evet evet. Bak bundan bir mavi geçit taşı parçası çıktı bile. Hadi gel. Bu dünya böyle yeşilliklerle dolu. Portaldan geçince böyle çöl gibi bir dünyaya gideceğiz. Hemen orada da diğer portala geçmek için ne gerekiyorsa yapalım. Ama kardeşim hiç eşyamız falan da yok. Böyle çok güçsüzüz. Olsun Meraklı, başka dünyalar görelim. Görelim de yaratıklar saldırırsa çok çabuk ölürüz. Bir deneyiz bakalım. İşte bak portal orada. Ben hala böyle kayıp kayıp yürüyorum Meraklı. Robot gibi gidiyorum. Düzelir kardeşim, merak etme. Ne oldu şimdi? 2 tane mavi geçit taşı parçası lazım. Tamam Meraklı gel. Şu zindana bir gidelim artık. Heh, bak zindan bu yerdaymış. Ben niye böyle kayıp kayıp yürüyorum anlamadım. Sanki patenle kayıyormuşum gibi yürüyorum. Evet çok komik yürüyorsun. Au düştüm. İşte geldik. Huya hücum! Allah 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 Allah. Vay Meraklı. Ben öldüm ama. Sana ne oldu da öldün şimdi? Bilmiyorum ben de <laughs> darbe yedim galiba. Hadi bekliyorum, çabuk gel. Tamam geliyorum. Ah örümcek çocuk, çabuk çabuk. Ne oldu kardeşim? Her yerim yaratık doldu, çabuk gel çabuk. Saldırıyorlar bana. 2000 tane yaratık aynı anda saldırıyor, çabuk. Öyle mi? Hemen geliyorum kardeşim, dayan geliyorum.
Rahat bırakın beni yaratıklar. Bana hiçbir şey yapamayacaksınız. Örümcek çocuk geliyor. Hepinize gününüzü gösterecek. Ah vurmayın. Hayır vurmayın.
Hadi her taraf yılan, çıyan, at, deve, ayı doldu. Ayı mı doldu? Ayının ne işi var orada? Hemen geliyorum. Ay aşağı atladım. Of canım gitti. Hani nerede? Hehe, şaka yaptım. Şaka mı yaptın? Ne kadar yüksekten atladım biliyor musun sen? Canım yine azaldı ama. <laughs> Kusura bakma, çok eğlenceliydi ama. Tamam şu sandığı açalım da çıkalım buradan. Tamamdır. Bir de şurada fare var. Fareyi de alalım. Sen bu fareyi daha önce de almıştın. Hiçbir işe yaramıyor. Evet ama onu burada kendi başına bırakamayız Meraklı. Yazık, kafeste mi dursun hayvancağız? Nasıl çıkacağız buradan? Heh, bir dakika şöyle kırayım. Evet bana bir merdiven yap. Aferin sana. Aferin. Kafan çalışıyor. Tabii ki çalışıyor. Bekle beni bekle. Seni gidi numaracı. Bir de 2000 tane yaratık etrafımı sardı diyor. At diyor, ayı diyor. Etrafını atlar mı sardı? <laughs> Nasıl kandırdım ama. Ne kadar da yüksekmiş bu yası. Koş hadi koş. Geçtim seni ama.
Heh, çıktık en sonunda.
Doğru portala gidelim kardeşim.
Tamam, gidelim. Ne yapıyorsun orada?
Şunlar bana saldırdı. Onları yok edeceğim.
Neredeymiş o? Ha, şu beyaz kafalı mı? Ampul gibi yanıyor kafası. Oy. Meraklı, bu bana bir vurdu, ben öldüm ama.
<laughs> Evet, çok güçlüler.
Geliyorum. Beni bekle Meraklı.
Koş koş kardeşim koş.
Yine mi saldırıyorsun sen ona?
Evet, saldırıyorum. Onu öldüreceğim.
Ha, ama o seni öldürdü. <laughs> Bana da saldırıyor. Vurma vurma. Kaçamıyorum ki. Şu portala gireyim ben bari. Çok az canım kaldı. Giy portala giy. Hah. Giydim. Hoppacık. Hadi be. Tam giyiyordum ki vurdu bana, öldüm. Ama giydim galiba. Bak gidiyorum. Çabuk sen de gel Meraklı.
Tamam, geliyorum geliyorum.
Acaba portaldan ölü mü doğacağım? Tozlu kavşak. Ve canlı doğdum, çok güzel. Bu yere daha önce gelmiştim. Meraklı, bu yaşı çok tehlikeli. Şunları görüyor musun? Kafaları alev alev yanıyor. Onlara yakalanmadan önce zindana gidelim. Sonra da portalı bulalım. Sonra da başka bir dünyaya geçelim, tamam mı? Ne yapıyorsun?
Şunları kırıyorum.
Ben de kıyayım. Bunlar ateş yakutu muydu neydi? Evet, alev yakutu.
Bu ne?
O da bakır cevheri.
Bunlar lazım olur bize.
Evet, lazım oluyor, evet. Ama gel hadi, vakit kaybetmeyelim. Hemen şuradaki zindana girelim.
Dikkatli ol örümcek. Görmesin bizi.
Görmesin diyorsun, üstüne gidiyorsun. Meraklı direkt saldırıyorsun.
Onu öldüreyim dedim ama kalabalıklarmış, baksana şuna. Bu da ne böyle?
Bu dönem bir tosba ve beni öldürdü.
Ben de öldüm.
Hadi Meraklı. Onlara görünmeden oradan geçmeliyiz.
Nasıl görünmeyeceğiz ki? Baksana kapının önünde duruyor.
Yine gördü beni. Geliyor, ateş ediyor.
İçeri giy, içeri giy.
Geliyorum.
Beni burada sıkıştırdı yalnız.
Duy, tosba da bana saldırıyor. Ben de içeri kaçayım.
Vuy vuy vuy.
Ay, tosba da arkadan vuruyor yalnız. Beni tosba öldürüyor ya.
Haydi kardeşim, bu sefer başaracağız.
Heh, biraz iksir içtim, canım çoğaldı. Sen de direkt üstüne gidiyorsun, elinde bir tahta kılıç var. Ne yapacaksan tahta kılıçla?
Kardeşim buna hiç etki etmiyor ya. Vuruyorum vuruyorum, hiçbir şey olmuyor.
Ben de aşağı düştüm. Senin işini bitireceğim yalnız. Oyuk ateş şövalyesi. Hiçbir şey olmuyor, evet.
Biz buraya gelmekle hata yaptık.
Neden kardeşim?
Daha hiç gücümüz yok. Güçlenmeliydik. Öyle gelmeliydik. Baksana bir vuruşta bizi indiriyor yaratıklar.
Evet, bizim silahlar da hiç etki etmiyor. Hadi kimse yok, hemen gel. Koş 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 koş. Evet kimsecikler. Aa, burada bir tosbağa var.
Ben şimdi o tosbağanın... Of. Döne döne gidiyor.
Seni gidi tosbağa seni. Vuy meraklı.
Ama hiç bunun canı azalmıyor ki.
Bu kim ya? Burada bir işi var. Tosbağa kaçmıyor da ya. Canı fulledi mi, ne oldu yine?
Ne kadar ilginç bir kaplumbağa. Sanki çelikten yapılmış, hiçbir şey işlemiyor.
Uy kardeşim. Şuradaki de bize yardım etse ya, orada bir şeyler yapıp duruyor. Hey birader, baksana bize. Bak burada bir kavga var, bize yardım eder misin? Sen de insansın sonuçta.
Bak canı azaldı kardeşim.
Evet bravo meraklı. Az kaldı.
Heh, ben nalları diktim ama.
İntikamını alacağım kardeşim. Kanın yerde kalmayacak. Gel buraya. Seni gidi kaplumbağa seni. Sen nasıl meraklıyı öldürsün? Nereye gittin? Aa, ölmüş meraklı. Ha, intikamını aldım kardeşim.
Çok güzel. Geliyorum geliyorum.
Koş koş. Şişt, bana bak. Hiç bize yardım etmedin. Alacağın olsun. Bir de merhaba cesur şövalye diyor ya. Ne yapmak istiyorsun? Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hadi gel meraklı.
Girelim bakalım şuraya.
Oy. Şimdi bu yaşı içerisi yaratık doludur. Vuy meraklı, ikimiz beraber vuralım.
Al sana kemik torbası, al sana. Demek buraları işgal edersiniz ha?
Bunu öldürmek kolaymış meraklı. Bak şurada da var, gel.
Her taraf iskelet dolu. Yenilmiş toprak sahibi. Bana saldırıyor. Vuy ona Meraklı, vuy ona. Arkana dikkat et, arkanda birisi var. Yeşil gözlü bir iskelet. Heh, biri gitti. Vuy vuy vuy. Benim silah güzelmiş yalnız Meraklı. Beğendim ben bunu. Ha, hiç yanına yaklaşmıyorsun. Uzaktan ateş edip duyuyorsun. Burada bir kafes var. Alalım bunu.
Burada da var iskelet, çabuk gel. Yardım et bana, sıkıştırdı beni buraya. Ah, öldüm yine.
Demek Meraklı öldüysün ha. Meraklı sen de ölüp duyuyorsun kardeşim.
E ne yapayım ki?
Her gördüğün yaratığa gidersen ölürsün tabi. Zaten elinde bir tahtadan, odundan bir kılıç var. Kılıç da değil, kılıç dediğin keskin oluyor. Seninki sopa sopa. Bildiğin değnek. <laughs>
Evet, değnekle saldırıyorum.
İskelet bana vuyamaz ki. İskelet bana vuyamaz ki.
Geldim kardeşim, yetiştim. Bak nasıl öldürdüm ama.
Aferin, güzel öldürdün. Az kalsın ben ölecektim, tam zamanında geldin. Başka var mı acaba? Şu yumurtayı yiyeyim de biraz canım gelsin. Başka bir şey yok galiba Meraklı. Sandık var mı sandık ya, sandığa bakalım.
Evet, sandıktakini de alalım, çıkalım buradan. Bu taraftan geleceksin.
Tamam, geliyorum. Geliyorum geliyorum. Heh, sandık buradaymış. Kıy bakalım.
Tamam, bunu da hallettik. Şimdi ne yapacağız?
Meraklı dışarıda fıçılar gördüm. Gel fıçılayı kıyalım.
Nerede?
Bak sağına soluna bak. İşte olayda bak.
Göremiyorum.
Baksana işte şunlar bak. Fıçı fıçı. Kıy bunları, içinden güzel şeyler çıkıyor.
He tamam, anladım.
Kıy kıy kıy. Sandıklayı da kıy, sandıklayı. Evet güzel. Bak şurada da var. Tamam, hadi gel çıkalım buradan.
Üçüncü portala geçmeden önce bence biraz güçlenmeliyiz.
Evet kardeşim. Madenci de sabahtan beri vuruyor oraya ama hiçbir şey kazılmıyor.
Boş ver kardeşim, hadi gel. Bak sabah olmuş.
Meraklı bu ya da bırakalım, tamam mı? Sonra devam edelim.
Tamam kardeşim.
Hadi gel. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Portal Knights maceramız devam edecek Meraklıyla. Lütfen bizi destekleyin. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Meraklı ne yaptın sen öyle?
Selam verdim.
Nasıl yaptın öyle?
He, sen yapamıyor musun?